Merhabalar, benim bir vloga hoş geldiniz. Ben tren istasyonundayım. Vural da çocuklar da buradalar ama Vural çocuklarla arabaya gitti. Küçük bir tartışma <laughs> yaşadık. O da arabaya gitti. Biraz sakinleşmek için, havada biraz soğuk estiği için çocukları da götürdü. Niye tartıştık onu da söyleyeyim. Aslında ceviz kabuğunu doldurmayacak kadar küçük bir konu. Ama sinirlendim. Çok sinirlendim. <laughs> Çünkü evde çok acele ettik. Çok koşturduk. Sonra da böyle bir şey yüzünden treni kaçırınca çok sinirlendim. Şöyle oldu. Zaten kılı kılına geldik. Dediğim gibi evde koşturduk bayağı yetişmek için. Sonra şimdi gülüyorum bak. Yalnız oturdum burada birkaç dakika. Kafamı toparladım. <laughs> Şimdi gülüyorum. Az önce gülemiyordum. Vural'a dedim ki sen beni hemen orada önde bırak. Ben biletleri alayım. Siz arabayı park edin. Park edin. Gerisini de söylemedim. Gerisini zaten anlamıştır diye söylemedim. Şunu demek istemiştim aslında. Çünkü zaten ben o ara arabadan iniyordum bile. Şurada dur dedim. Ben burada hemen ineyim, siz arabayı park edin. Sonra benim mantık olarak düşündüm. Çünkü ben arabadan inerken trenin gelmesine 3 dakika vardı. Ben biletleri alayım. Onlar da direkt trene bineceğimiz yere gitsinler. Tren geldiğinde en azından birisinin olduğunu görürse bekler. Çünkü orada birisi olmadığı zaman tren düz devam ediyor. Yani fazla durmuyor. Belki saniye bir duruyor, duraklar gibi oluyor. Sonra direkt devam ediyor. Ben de tam bileti aldım, tam çıkartacağım. Bir baktım Vural benim yanıma gelmiş. Diyor ki ne yaptın, biletleri aldın mı? Diyorum ki evet evet siz gidin, trene gidin diyorum ben. O da diyor ki iyi hadi o zaman, hadi o zaman diyor. Sonra arkamı bir döndüm. Baktım tren gelmiş. Dedim bunlar şimdi direkt trenin yanına gitmezse bu tren gidecek. Aynen dediğim gibi de oldu. Vural orada oyalandı.
Achtung Zugbitte! Halten Sie Abstand von der Bahnsteigkante und betreten Sie den gekennzeichneten Bereich erst nach Halt des Zuges.
İşte bebek arabasını kaldırana kadar. Şöyle sonra bir trene baktı, bir bana baktı. İşte geliyor muyum diye. Derken bir baktık tren devam etti. Ben de bir sinirlendim. Bayağı sinirlendim. Çok kızdım. Ya dedim niye ya? Ya trenin yanına gitsene işte. Tren fark etsin. Orada müşteri var. Durmamız gerekiyor. Nasıl böyle bir şey yapabildin diye bayağı sinirlendim. Çünkü tam bir saat beklememiz gerekiyordu. Neyse çoğu gitti, azı kaldı. Bir yarım saatimiz var. Çoğu gitti, azı kaldı diyorum. Tam yarım saattir bekliyoruz. Yarım saatimiz var daha.
Yani öyle. Ben de sinirlendim, biraz tartıştık. O da işte ne olacak sanki, bir şey olmaz, hani bir dahakine bineriz falan dedi ama ben çok sinirlendim. Çünkü ben o şekilde stresli evden çıkıp da sonra bir şeyi kaçırdığım zaman aşırı sinirleniyorum. Çünkü o zaman direkt birdekine göre ayarlasaydık kendimizi. Bu ara saat 12'dekine binecektik. Saat 1'dekine kaldık. O zaman daha sakin hareket ederdik evde. Daha sakin sakin işlerimizi hallederdik. Daha sakin bir şekilde evden çıkardık. Zaten böyle stresli bir şekilde çıktığımız için böyle bir şey ekstra stres yaptı bende. Ben de patladım. <laughs> Neyse. Sakinleştim şimdi. Vural zaten direkt sakinleyen biri olduğu için o da şimdi orada bekliyor. Benden ses gelmesini bekliyor. Öyle. Bekliyoruz. Neyse. Güzel bir şekilde gezeriz artık sonra. <laughs> Ya valla. Yani olabilecek şeyler bunlar. Sadece bizim başımıza gelmiyordur. O yüzden anlatmak istedim. Yani herkesin başına gelen şeyler bunlar sürekli. Her şey her zaman toz pembe, dört dörtlük değil, olamıyor. Önemli olan öyle bir durumda gerçekten geriye çekilmek ve başka bir yerde kendi kendinize kalıp sakinleşmek. Önemli olan o. Onu da yaptık. Öyle. Manzaram da böyle bu arada. Bu arada ben trenlerden korkuyorum. Az önce fark ettim. Buraya oturmamıştım daha. Şu biraz ileride, şu kulübenin arkasında böyle yanda şeyler var. Korumalıklar var. Ona yaslanmıştım. Tam da o an tren geçti. Ben bayağı korktum. Yani çok tırstım. Böylelikle ilk defa trenlerden, ya korktuğum değil de ürperdiğimi anladım. Böyle bomboş görüyor musunuz? Hiç insan da yok. Yani o yüzden de tren hiç durmadı. Maalesef. Seks.
Happy birthday, Suda und Dede.
Voll cool Zwillinge haben immer gleichzeitig Geburtstag.
Happy birthday.
Mhm.
Weil die auch gleichzeitig geboren sind.
Happy birthday,
Ja.
Die haben gleichzeitig Haare.
happy birthday, happy birthday.
Die haben gleichzeitig Nase, die haben gleichzeitig Augen, die haben gleichzeitig Mund, die haben gleichzeitig Klick, Klick, Klick.
Dede und Sude.
Und die reden gleich.
Happy birthday.
Ja, über das Zeug.
Jetzt sind wir Zwillinge.
Sind hier Zwillinge?
Zwillinge?
Ja, sind hier welche?
Welche?
Sind wir jetzt da?
Mhm.
Nein.
Schau mal raus.
Aber es dauert nicht mehr lang.
Oh.
<laughs>
Mama, ich bin abgeschlossen. Ah, Hilfe!
<laughs> Sude.
Mein Arm ist abgebrochen.
Dein Arm ist abgebrochen.
Oha, sie kann echt jetzt seinen Finger. Sie tut echt jetzt ihr Finger rein.
Hangisi?
Welches?
Ich wollte das Nudeln.
Nur eins, Defne. Welches?
Wir kriegen einmal Raffaello. Einmal das Pinke daneben.
Ich laufe gerne essen.
Oder zweimal von dem.
Ich würde eher das oben, würde ich sagen, weil das. Ja.
Gern.
Was willst du hören?
Ja.
Das wär's.
Wie viel macht sie?
Sorry.
Ne? Ja, draußen.
Ich
Das Geld?
Vural'la Defne içeriye giriliyor mu bakacaklar. Biz de şuradan bakalım. Giriliyormuş herhalde. Biz böyle kiliselerin içlerini merak ediyoruz. Hele ki böyle büyük kiliseler olduğu zaman.
Giriş ücretliydi galiba. Bir de şu an galiba dua falan okunuyordu. Tam emin değilim. O yüzden hemen geri çıktık. Ama bayağı güzel.
Ana burada falafel var mı?
Şu arabanın güzelliğine bakın, acayip güzel. Burada çarşıda birdenbire, yani biz çoktan beri gelmediğimiz için fark etmedik. Falafel bayağı bir meşhur olmuş. Şurada var bir tane. Şu ileride de iki tane var. Aslında bir denemek istiyoruz ama.
Ah ja, kann ich danke. Şey biz az <laughs> önce Suriyeli İmbis arabasından ben şavarma aldım. Burcu da falafel aldı. Şimdi onları deneyeceğiz. Ben bir ilk ısırı yapayım, bir bakalım tadı nasılmış. Isıracak mı kızım? <laughs>
Scharf.
Sen pommes mi aldın?
Yok şey dedim, ganz normal şavarma dedim. Adam bunu yaptı.
Scharf.
Bakalım.
Scharf.
Isırık dediği de yarım döneri yedi. <laughs> Nasıl?
Kokusu daha kötüydü ama tadı çok güzel. Ha.
Tadı güzel mi?
Hı hı. Valla dönerle hiçbir alakası yok.
Bir ısırayım.
So ist gut.
Gut, lecker, gut, lecker, gut.
Bana göre bir tat değil.
Okay, al o zaman. Şimdi dur seninkisini bir tadalım. Defne tut bir. Şeyle neyliydi?
Patlıcanlı
Patlıcanlı falafel.
falafel.
Dene.
Ağzına da buraya şey sürdü. Humus.
Ich kann nicht mehr halten.
Nasıl tadı? Dur Defne, düşecek.
Daha falafel gelmedim. Dur be.
Ben de deneyebilir miyim? Al şu kamerayı, ben de bir deneyeceğim.
Tadı çok güzel.
Darf ich deinen Hummus wegessen? Ha? <laughs> Nasıl yapacağım ki onu yemeden? Yemeye de yemeyeyim.
Ye ye.
Su de Vorsicht.
Vorsicht, Vorsicht.
Hatırlıyor musun, biz Augsburg'da bir falafel yemiştik. Tadı çok kötüydü. Hiç benzemiyor bile. Çok güzel. Şimdi niye herkes bu kadar falafel seviyor anladım.
Ama şavarma da güzel bence. Güzel mi?
Nö, ich will Eis.
Dann wir kaufen nachher mal, oder?
Nürnberg'de genelde meşhur olan iki şey var. O da sosisleri. O yüzden böyle her yerde Nürnberger Bratwurst diye şeyler bulabilirsiniz Nürnberg'de. Bir de Lebkuchenları. Hani Noel'de satılan şu yuvarlak pastalar var ya. Nürnberger Lebkuchen. Bir de o çok meşhur burada. Bir de burada her yerde gördüğüm şey var.
Ne var?
Brezenkolb. Çok değişik brezelleri var galiba. Ama şeye giderken, trene giderken de var.
Ekmek arası yapıyorlar onu.
Belki giderken bir tane de oradan alırız, onu da deneriz.
Deneriz de ben şu an çok doymuş şekildeyim. Sen?
Evet, doyduk.
Sen de değil mi? Neyse.
Saat kaç şu an?
Saat 3.30.
3.30 mu?
Ha. Daha 3 saatim
3 saat sonra trene gitmemiz gerekiyor yine. Bakın mesela burada yine Lebkuchen.
ben ya gördüm. Burası savaş zamanında acaba çok yıkılmadı mı? Ha?
<laughs> Aslında şu arkadaki o büyük Brunnen Türkçesini ya. Şu arkadaki Brunnen'de de öyleydi. Ama o çok büyük değil.
Kuyu, nein. Kuyu değil, kuyu veya der Brunnen anders aber. Çeşme.
Kaç yılından kalmadır acaba bu?
Ama çeşme.
Çeşme. Şuranın güzelliğine bakın.
Aber nicht umziehen, ja, hadi. Komm, Finger berühren, hadi. Ja, hadi. Bak
Kızlar karusele bindi. Şimdi devam.
Daha doğrusu geri.
Daha doğrusu
Defne bak, buralar hep polis var.
tren istasyonuna yaklaşacağız tekrar.
Polizei voll, gel.
Yemek yiyip eve geri döneceğiz.
Defne schau, alles voll mit Polizei.
Hadi gel Defne.
Polizei da. Zwei Polizei.
Was zwei? Das?
Sude ne var orada?
Sude, schau mal, da ist 1, 2, 3, 4 Polizei, 5 Polizei, Sude.
Oo.
Ja.
Oh, ganz viele. Zähl mal.
Ja.
<laughs>
Ich hab nur ein bisschen das Einzelne.
Okay, komm, geh mal.
Burada nedense şey çok ya. Kilise çok burada.
Bak şöyle göstereyim, hiçbir yerde reklam yok şöyle. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Her neyse, biz şimdi Hans im Glück'e geldik. Böyle sostan gösterdim. Tren istasyonunu buradan aşağı yukarı 2-3 dakikaya yani. Karnımızı doyuralım dedik. Çünkü aşağı yukarı bir saat sonra tren kalkıyor.
Ve ben şu an senin telefonla çekim yapıyorum.
Evet ve şu anda Burcu benim telefonumla çekim yapıyor mecbur. Çünkü bakın şuraya basıyorum, açılmıyor. Elimizden düştü bu. Aslında o kadar da kötü düşmedi yani, fazla da bir şey yok ama açılmıyor.
İçinde bir şey kırıldı.
Evde bir bakacağım buna. Olmadı yollayacağız bunu tamir ettirmeye, değil mi? O zamana kadar da benim telefonumla mecbur çekim devam edeceğiz. Görüntü nasıl? Fena değil o da. Ya umarım çabuk gelir kamera. Değil mi?
Resmen bozuldu ya. Acayip moralim bozuk. Çünkü telefonla çekim aynısı olmuyor.
Ich muss ihn nehmen.
Belki de bir tane daha kamera sipariş ederim. Yedekte bir tane olması daha mantıklı sanki. Bilmiyorum, bakacağım. Neyse biz şimdi yemeğimizi bekliyoruz. Ondan sonra da yavaş yavaş döneceğiz artık.
Vorsicht, geh mal auf Seite.
Yemeğimiz geldi. Benimkisi böyle tavuk etli. İçinde şey var. Sebze var.
Willst du Ketchup auch?
Vural'ınki de tavuk etliymiş. Ama onun sosu falan farklı. Senin sosun ne?
Schnittlauch.
Schnittlauch.
Evet, ya taze soğanlı.
Taze soğan. Kızlara da pommes aldık.
Wieso machst du das mit Handy?
Kamera kırıldı ya. Ve tatlı patates. Buranın tatlı patatesi çok güzel oluyor.
Probier doch mal. Defne, tippen. Mach deine Augen einfach zum Tipp. Tipp. Hadi nicht schummeln und tippen. Tipp.
Ich mach das.
Hadi tipp. Tipp. Finger drauf. 6 hast du getippt.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Okay, jetzt bin ich. Bin ich auf etwas?
Ja.
Was ist das jetzt? 5 oder 3?
3.
Aber Fingerspitze sagt 5. Finger hinten sagt 3. Was will ich jetzt? 3.
3.
1, 2, 3. Sude, jetzt bist du. Wo ist ihre Winkelmaske?
Ben dün devam çekim yapamadım biliyorsunuz, kamera bozuldu. Şimdi bu DJI Pocket kameramı devam kullanıyorum. Onu da telefonuma takıyorum, hani gerçekten her şeyi çekebiliyor muyum, çekiyor muyum kontrol etmek için. O yüzden gözüm sürekli böyle yan tarafa kayabilir. Çünkü bakıyorum işte çekiyor muyum diye. Kendi görüntüsü de var, kendi ekranı da var ama çok küçük olduğu için bazen her şey çektiğim kapsamda mı değil mi anlayamadığım için telefonuma takmayı tercih ediyorum bu kamerayı. Biz şimdi Defne ile ders yapıyoruz. Defne ile Sude sabah yine camiye gittiler ders görmeye. Oradan aldık. Ders yaptırıyoruz. Ondan sonra da burada yakınlarda bir camide kermes var. Kermese gideceğiz. Öyle.
Mama, jetzt habe ich aber gehört.
Bugünün planı böyle.
Burcu?
Jetzt habe ich
Efendim.
Ich glaube, die Qualität von der Kamera war nur schlecht, weil du es an dein Handy mit angeschlossen hast. Weil es gibt YouTuber, die nehmen nur mit dieser Gimbal auf und da ist die Qualität ganz gut.
Tam da sadece şey veriyor.
Emin misin?
Kamerayla çekmiyorum ki şu an. Bundan çekiyorum yine de.
Okay. Ja, weiß nicht, weil Bağlantı var mı?
Bu sadece şeyi kontrol etmek için.
Okay, tamam.
Ekranı kontrol etmek için.
Mama.
Ya, iyi ki bunu almışsın zamanında. İkinci kez hayatını kurtarıyor değil mi
Mama.
Yedek kamera.
şu an?
Biz eve geleli bayağı oldu. Ben hemen direkt bilgisayarın başına oturdum. Bir yandan da keyif yaptık. Bir yandan da Squid Games izliyoruz. Ne oldu?
Bence pause yap şimdi müzik
Ya evet ya, son zamanlarda benim bu şeylem biraz başım dertte. O yüzden bir videoyu hatta silip tekrar yüklemek zorunda kaldım. Birazcık daha böyle arka planda çalan müziklere, dizilere falan dikkat etmem gerekiyor galiba.
Her neyse, dediğim gibi evdeyiz. O silmek zorunda kaldığım videoyu tekrar yükledim. Ondan sonra bir video editledim. Onu da şimdi yüklemeye vereceğim. Şimdi bir video daha editleyeceğim. Ondan sonra önümüzdeki hafta için yine böyle tertemiz şey kartlarından, hafıza kartlarından başlayabilirim. Böyle benim için hep şey oluyor. Güzel oluyor. Videoları editleyip o karttaki videoları sildiğim zaman, klipleri sildiğim zaman böyle evi temizlemiş ya da ne bileyim <laughs> bir şeyleri temizlemiş gibi hissediyorum. Güzel oluyor. Böyle sıfırdan başlamak. O yüzden onu da editleyeceğim inşallah bugün. Ondan sonra da yatarım artık. Saat 10.30'a geliyor. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Por ti mi corazón palpita. Siempre he sido tu chiquita. ¿Cuántos te amos van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Quiero decir.